Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Özyaşar Tel isimli hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. Bilançosuna göz atacağız. Hemen başlayalım. Başlamadan önce de ekrandaki yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman iki bin yirmi dört yılının beşinci ayının sonunda halka arz olduğunu görebiliyoruz. Halka arz fiyatı yaklaşık olarak otuz virgül seksen altı dersek şu anda yirmi yedi T L'deyiz. Daha halka arz olduğu fiyata ulaşamamış bir hisse. Hemen <laughs> pardon, ne yapabileceğine bir bakalım. Bir yapı oluşturmaya çalışalım hissemizde. Yani daha doğrusu kendi oluşturmuş olduğu bir yapı var mı? Ona bakalım. Hissemiz ne yapıyor? Biraz başına buyruk hareket ediyor gibi. Hemen bir kanal yapısı oluşturuyoruz. Bir de şöyle yapalım. Buna gerek var mı? Evet. Şimdi bunu silelim. Arkadaşlar hissemiz ne yapmış? Düşeni kırmış. Yani düşmek ne demek? Ta en dipteki en zirve noktadan bugüne kadar ki zirvelere ne yaptık? Değen bir çizgi çizdik. Birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü tepeye değen bir çizgi çizdik. Ve bunun üzerine bundan birkaç gün önce hissemizin çıktığını gördük. Fakat tamamen yapay bir çıkış sergilemiş, bunu sürdürememiş, yukarıya doğru gidememiş bir hisse. Ee, yaklaşık da üç, altı, yedi günden beri aşağıya doğru düşüyor. Zaten bizim indikatörlerimizde ne demiş? Ocağın on beşinde iki indikatörümüz sat sinyali vermiş. Üçüncü indikatörümüz ise biraz daha beklemiş, sabırlı davranmış. O da ocağın yirmi ikisinde sat sinyalini vermiş. Peki en son seans gününde yani yirmi üçünde ne olmuş? yirmi üçünde hissemiz kararsız kalmış, düşüşünü sonlandırmış. Hem yukarı gidebilirim ya da aşağıya gidebilirim demiş. Yukarıya gittiğini anlayabilmemiz için hissemizin yirmi yedi virgül yirmi seviyesinin üstüne çıkması gerekiyor. En azından biraz da hacim bekliyoruz. O hacimle birlikte hissemiz yirmi yedi virgül elliyi görürse, o seviyenin üstünde günü kapatacak olursa yükseliş başlamış diyebiliriz. Onun haricinde şu andaki mevcut duruma göre konuşacak olursak nihayetinde düşüş trendi devam ediyor. Neden? Halen beyaz çizgimizin altında kalmış, yeşil yakmış olsa da hissemiz aşağıya giderken nereye kadar gidebilir? yirmi dört virgül yetmiş üç seviyesine kadar hissemizin gitme riski bulunmakta.
Bu arada bir şeyler daha söylemeden önce isterseniz bir bilançosuna bakalım. Bilançosunda yıllık bazda satışlar yüzde sekiz düşmüş. FAVÖK yüzde otuz dört, net dönem karı yüzde seksen beş. Çeyreklere bakacak olursak çeyrekteki değişim, e, pek yok denecek kadar az maalesef. E, satışlarımız aynı kalmış. Fakat satışların aynılığına rağmen FAVÖK'te ve çeyreklik net karda bir, e, ne var? Bayağı bir farklılık var. Bu aslında olumlu bir şey. Yani yıllıktaki rakamlar kötü olsa bile, bu eksi seksen beş çok büyük sıkıntı olsa bile ne yapmış? Çeyreklikte birazcık çaba var ama o çabayı işte satışlarda görmek isterdik. Yani satışları artırmış olsaydı daha iyi olurdu. Böyle çok güzel bir tablo karşımızda yok. Hissenin F K değerine, F D bölü FAVÖK değerine baktığımız zaman da birazcık pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Hisse lot fiyatının. Şimdi gelelim öncelikle bir de ne söyleyelim? Biliyorsunuz onuncu ayın ortasında endeksimiz yükselişe başlamış idi. O tarihteki en dip noktasına cetvelimizi koyduk ve on yedi gün ileriye gittik. on yedi gün sonra bir zirve oluşturmuş. O zirvede de toplamda hissemiz yüzde otuz altı virgül yetmiş dokuz kazanç sağlamış görünüyor. E fakat sonraki uzun bir süreçte hissemiz tekrar bu zirveye ulaşamamış. Ee, özellikle de ne yapmış? Daha altta bir tepe oluşturmuş. Birkaç gün sonra yine daha aşağıda bir tepe oluşturmuş. Yani çok fazla bir cazipliği maalesef şu an için mevcutta hissemizin bulunmamakta. İlerleyen dönemde, e, biraz atağa geçebilir ama bu atağa geçebilmesi için de biliyorsunuz yeni bilanço dönemine giriyoruz. Birkaç gün sonra bilançolar her gün, e, birkaçar tane açıklanmaya başlayacak. Bu hissemizin de bilançosuna bakmak gerekiyor. Eğer güzel bir tablo ile karşılaşabilirsek o zaman hızlı hareketler yukarıya doğru Özyaşar Tel'de görebiliriz. Evet, kanalımıza abone olmayanların abone olmasında fayda var. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.